Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io borsasının nasıl etkinliklerle bol keseden dağıttığını sizlerle paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kapak resmimde de bahsetmiş olduğum gibi bu borsa gerçekten çıldırmış diyebiliriz. Nasıl? Arkadaşlar, ücretsiz etkinlikler olsun ve ufak görevler, çok büyük görevler tamamlamayarak da çok ciddi paralar kazanma şansına sahipsiniz. Gerçekten etkinlik konusunda sürekli ve devamlılık sağlayan çok güzel bir etkinlikleri var ve bol keseden sürekli para dağıtıyor. Ben şöyle bir gözlemlediğimde diyeyim arkadaşlar, diğer farklı borsalara baktığımızda gerçekten ciddi anlamda aralarında bir uçurum farkı var. Bu borsa gerçekten çıldırmış bir şekilde devam ediyor ve etkinliklerde bol keseden sürekli para dağıtıyor ve para dağıtmak için elinden gelen her türlü en ufak bir etkinliği bile hemen bizlerle paylaşıyor ve bunları da sizlerle adım adım paylaşmış olacağım. Öncelikle bir ufak duyurum olacak arkadaşlar. Gate.io Live partner ortaklığımla ilgili bir duyuruda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda global, yani 2023 yılı Top 10, globaldeki Top 10 en iyi yayıncı yarışması var. Şu anda bu yarışmamızda arkadaşlar ben şu anda 4. sıradayım. Şimdi sizlerle onu da paylaşmış olayım. Bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 4. sırada bir kripto olarak yerimi almış durumdayım. Arkadaşlar, global top 10 listesinde gerçekten olmak, bir analizci veyahut da bir yayıncı olarak olmak, oraya çıkabilmek gerçekten kolay bir iş değil. Bana burada desteklerini eksik etmeyen tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Ve hala desteklerinizi edebilirsiniz. Eğer oy kullanmayan arkadaşlar ise arkadaşlar, videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum oylama listemizde bir kripto, ByClose ve Kriptos hocamız var. Burada da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada daimi ve benim hoşuma giden, devamlılıkla birlikte takip ettiğim haberlerini olsun, çok güzel haberler bulan Kriptos hocamız olsun, ByClose hocamız olsun. Bunlara da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Analiz konusunda gerçekten grafik okuma ve analiz konusunda çok beğendiğim Kriptos hocamı da desteklemenizi tavsiye ederim. Ve eğer ki live yayınlarını takip etmenizi, live yayınlarından mutlaka yararlanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne gerçekten analiz konusunda üstüne değecek yok. Haberler konusunda da güzel haberleri bulup kripto haberlerinden bizlere desteklerini sağlıyor arkadaşlar. Onu da ön bilgi olarak paylaşmış olayım. Burada Global Top listemizde de, Top 10 listemizde de bildiğiniz gibi Kriptos hocam ve ByClose hocamıza da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi asıl önemli olan ve bugünkü videomuzun asıl konusu olan bölüm nedir? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Gate.io öyle bir çılgınlık yapmış ki her bölüm sürekli bir etkinlik bitmeden diğerini başlıyor. Sadece burada çok hızlı geçeceğim. Detaylı bilgi isteyen arkadaşlar her etkinlikle alakalı detaylı bilgi isteyen arkadaşlar lütfen Telegram duyuru kanalımdan iletişime geçsin. Amacım bu yayınımda, yani bu videomda sizlere nasıl etkinlikler var ve ne kadar miktarlar kazanabiliyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Tam detayına inip sizleri de videoyu 35-40 dakika uzaltıp da sıkmamak açısından hemen hızlı bir şekilde geçeceğim. Arkadaşlar Gate.io'nun görmüş olduğunuz gibi burada etkinlikler bölümü var. Burada yılbaşı Noel etkinliği var arkadaşlar. 30.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Burada yine yeni yıl şenliği var. 30 artı toplamda 40.000 dolarlık güzel bir etkinliği var. Hemen bir etkinlikten daha bahsedeyim. Cevapla kazan etkinliği var. Bunlara çok hızlı geçeceğim. Ve Trading for etkinliği var. VIP etkinliği var. Bunlardan mutlaka faydalanın. Günde 3 günlük bir giriş sağladığınızda bir seferliğine arkadaşlar sizler buradan VIP kazanma şansına sahipsiniz. VIP'ler ne işe yarıyor? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Gate.io yayıncısıyım arkadaşlar. Yayınlarımı izleyen arkadaşlara da haftalık olarak VIP hediye ediyorum. VIP'lerle hem yayınımı izleyen arkadaşlar sınırsız red, benim yayında paylaşmış olduğum sınırsız red kazanma imkanını sağlıyor. Yani sınırsız red toplama şansı oluyor ve startuplardan da ekstra bir kazanç sağlamış oluyor. Startuplardan başlayacağım ve diğer etkinliklere adım adım böyle hızlı bir şekilde paylaşmış olacağım. Gate.io'nun startup yani ön satış gibi görelim. Ön satış gibi ama %100 sıfır ücretsiz etkinliklerinden faydalanabiliyorsunuz. Örnek verin, burada bir Türk Sat diye bir etkinliğimiz var. Buna hemen katıldım sabahleyin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bekliyor diyor. Ön satış gibi VIP seviyenize göre burada ücretsiz kripto alıyorsunuz arkadaşlar. Bunların dediğim gibi arkadaşlar hangi etkinlikten daha detaylı bilgi istiyorsanız Telegram duyuru kanalından bana iletişime geçebilirsiniz. Ben çok hızlı bir şekilde anlatacağım ki sizleri de videoda sıkmamak için, sadece bu borsanın nasıl çılgınlık yaptığını sizlere ispat etmek için. Burada geçmişte almış olduğum startup'tan kazanmış olduklarım var. Görmüş olduğunuz gibi hemen startup bitip Gate.io'da listelenmesi olduğunda hemen satışı açılıyor. Burada bir sürü arkadaşlar, böyle aşağı doğru gidelim yavaş yavaş. Bütün listelenen projelere rahatlıkla katılabilir. Ücretsiz bir şekilde, hiçbir şekilde bakiyenizden eksilmeden bu şekilde VIP olsun, VIP seviyeniz daha yüksek olursa buradan daha fazla kar elde etme şansına sahip oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi gidiyorum gidiyorum. Daha fazla göster desem daha çok çok sayfalar gidecek arkadaşlar. Buraya geldiğimde startup'ta bu almış olduğum projeler. Devam edenlere baktığımızda görmüş olduğunuz gibi yeni çıkan, ilk listelemesi olan veyahut da Gate.io'da ilk listelemesi olan projeler. Bakın burada bir MAR 3 projesi var. İlk defa Gate.io borsasında listelenecek. Bunlar aslında çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Tekrar ana sayfamıza bir dönüş yapalım. Bir başka etkinliğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Noel ağacı etkinliği var. Burada Noel ağacı etkinliğine katılarak da bakın 30.000 dolarlık bir ödül havuzuna da buradan ekstradan bir kar marjı sağlama şansına sahipsiniz. Noel atölyesi var. Burada ağacı süsleyerek, görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımızı süsleyerek belirli başlı görevlerimiz var. Bu görevleri tamamladığımızda bizlere zaten ücretsiz buradan Noel ağacı süslememiz için süs veriyor. Buna da değinmiş oldum. Hızlı geçeceğim. Kurallarını tam detaylı edip de sizleri sıkmamak açısından. Yeni yıl şenliği var arkadaşlar. Yeni yıl şenliği de bugün yayınlandı. Burada neler yapmamız gerekiyor? Burada bir tane soru soruyor arkadaşlar sizlere. Örnek veriyorum. Gate.io kullanıcısınız ama diyor ki dışarıdaki farklı bir X borsadan buraya para atıyor musunuz diyor, soruyor. Evet ders, evetse evet yazıyorsunuz ve hangi borsadan buraya para gönderdiyseniz o borsanın ismini yazıyorsunuz. Hem 10.000 dolarlık ödül havuzu var burada, hem de 30.000 dolarlık ödül havuzundan artı da VIP, bedava VIP kazanıyorsunuz. Bu da sizin ekstradan startuplara katıldığınızda daha fazla VIP seviyesinden startuplardan daha fazla para kazanmanıza olanak sağlamış oluyor. Tekrar yine ana sayfamıza giriş yapacağız. Bu ikinci etkinlikti. Hemen şuradan yeni bir etkinliğe geçiş yapalım. Bakın arkadaşlar, cevapla kazan etkinliğine bahsetmiş olacağım. Cevapla kazan nedir? Bizlere arkadaşlar toplamda 10 tane soru soruluyor ve 3 tane hak veriliyor. Buradan şimdi katıl bölümüne tıklıyoruz. Sorularımızın cevaplarını hemen quizlerimiz, yani cevapla kazan etkinliği başladığında ben soruların cevaplarını Telegram duyuru kanalımdan sizlerle paylaşıyorum. Hemen katılıp burada 10 dolarda 20 dolarda bakarsınız en yüksek ödülümüz burada zaten 700-800 doların üzerinde bir kazanç da sağlama imkanına sahipsiniz. Burada soruları cevapladıktan sonra 3 tane çekiliş hakkı veriyor arkadaşlar. Buradan kutulardan hangisini denk getirirseniz etkinlik bittikten sonra mesela örnek veriyorum 1000 tane kripto kazandınız. Direkt etkinlik bittikten 7 iş günü içerisinde sizin spot hesabınıza yansıyor. Oradan da satışınızı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu da yeni bir güzel etkinlik. Sürekli devam eden, her kriptoda böyle cevapla kazan etkinliği oluyor. Sürekli ve devamlılığı sürüyor. Biri bitiyor, bir etkinlik daha yani. Cevapla kazan da bir cevapla kazan bitiyor. Farklı bir sorular geliyor. O bitiyor, arkasından farklı bir. Sürekli bu döngü içerisinde arkadaşlar bulunmaz bir fırsat diyebilirim. Yani çıldırmış dememin amacı bu aslında. Burada görmüş olduğunuz gibi trading fuarı var arkadaşlar. Trading fuarında da zaten yine burada da şansınıza maksimum ödül 160 dolar arkadaşlar. En büyük ödül 160 dolar. Buradaki toplardan en büyük topu tutturursanız 160 doları kazanırsınız. Ama burada dediğim gibi şansınıza ne çıkarsa alt taraftaki görevleri tamamlayarak paylaşım görevi var. Bunları tamamlayarak da buradan ne kadar çok çekim yaparsanız o kadar çok iyi kazanç sağlıyorsunuz.
Burada yoncalar var arkadaşlar. Yani şans topu var. Trading topu şunlar 2500, 750 olanlar trading topudur. Ve burada da belirtmiş bir trading topu arkadaşlar neymiş? 1.4 VRA tokene eşitmiş. Şimdi buradan örnek veriyorum 2500'lüğü topladığınızda 35-40 dolar kazanç sağlamış oluyorsunuz. Şans topu da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz şans topları da burada sürpriz, yani o şans toplarının içinden sürpriz hediyeler çıkıyor. Bu da mesela 1000 adetlik Vera token gibi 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 diyelim. Sürekli bu trading fuarı da daimi olarak devam ediyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi biraz daha bir etkinlik daha hemen sizlerle paylaşmış olalım. Yeni etkinliklere bakın, burada ana sayfasında zaten sürekli burada ne demiş? Yeni etkinliklerden payımızı alacağız. Yeni bir etkinlik var mı? Hemen şöyle bir daha. Bakın burada yeni bir etkinlik daha gelmiş. 1 milyon dolarlık bir ödül havuzu varmış. FP Global vadeli işleme davet edin diye. Burada davet yarışmasını edip davet yarışmasına katılanlara 10.000 dolarlık. Şu anda ödül havuzu 10.000 dolar. Şayet buraya davet ettiğiniz kişiler, dediğim gibi toplam burası yandığında, burası geldiğinde burada toplam ödül havuzumuz 1 milyon dolar olacak. Bu da güzel bir şey. Burada yapmış olduğunuz işlem hacimleri olsun, yıldız üyeler kazancınız burada sizlerle paylaşmış oluyor. Buradan da güzel bir yeni etkinlikten faydalanma şansına sahip olmuş oluyorsunuz. Geldik yine Gate.io'muzun ana sayfasına. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar etkinlikler gerçekten bitmiyor saymakla. BRC yarışması vardı. Bunda da hem VIP hem de point kazanabiliyorduk. Burada Pay to Pay var arkadaşlar. VIP kazandığımız bir yarışma. Bir de Claim'lar var arkadaşlar. En çok kazandıran bölümü Gate.io'nun sürekli böyle 2000 dolarlık, 1000 dolarlık haftada 7-8 tane claim oluyor. Bu claim'larda yapmamız gereken herhangi bir böyle büyük bir görev yok. Sadece Twitter ve sosyal medya görevlerini tamamlayarak buradan 2000 dolardan 10 dolarla 50 dolar arasında para kazanma şansına sahipsiniz. Bunlardan haftada ortalama şöyle söyleyeyim 11-12 tane geliyor. Çok da ciddi para kazanma şansına sahipsiniz. Yapmanız gereken sadece ayda 40 dolar 50 dolarlık bir işlem hacmi yapmak. Bu da zor bir şey değil diye düşünüyorum. Gelmişken arkadaşlar buna da değineyim. Dediğim gibi arkadaşlar yayınımın başında da söylemiş olduğum gibi Gate.io yayıncı etkinliğinden paralar da kazanabiliyorsunuz. Bununla ilgili detaylı bilgi de sizlerle paylaşmış olacağım. Yayıncıyım arkadaşlar. Gate.io partner ortaklığım da var. Burada günlük yayınlar yaparak analizler, etkinliklerin yayınlarını yapıyorum. Bu arada görmüş olduğunuz gibi sınırsız yayınlarımız var. Günlük yayınlar açarak yayınımızı izleyen arkadaşlara red paketler dağıtıyoruz. Haftalık VIP ödülü dağıtıyoruz. Buradan da ne yapmış oluyor? VIP olan arkadaşlar, hele ki VIP 1 ve üstü olan arkadaşlar, yayınlarımızda dağıtmış olduğumuz red paket ödüllerinden, red pakette ne var? USDT oluyor, kripto çeşitleri oluyor. Örnek veriyorum. Hangi Shiba'yı alıyoruz?
10 dolarlık Shiba alıyoruz. Yayınımızda bu Shiba'yı belirli aralıklarda 1 saatlik yayınımızın dilimi içerisinde parça parça gönderiyoruz. Buradan da yayınımıza gelip topluyorsunuz arkadaşlar. Buradan da güzel bir toplama işlemi yapabilirsiniz red paketlerle ilgili. Yayının benim dediğim gibi kendi platformum, kendi kanalım. Burası bir kripto olarak 591 bir takipçim var. Gerçekten yayın esnasında güzel sorular gelen var. Analizlerini yapıyoruz. Gelecek vadeden projeleri, sepetlere katmamız gereken projeleri burada paylaşıyoruz. Gerekli tüm linkleri zaten videomun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşmış olacağım. Gerekli bilgi isteyenler de, detaylı bilgi isteyenler de lütfen videomun açıklamalar kısmındaki <clears throat> Telegram duyuru kanalından bana ulaşabilirsiniz. Tabii videomu fazla uzun tutmamak amacıyla hızlı bir şekilde paylaşmaya çalıştım. O kadar hızlı paylaşmama rağmen de şu anda 13-14 dakikalık bir zaman dilimi bizi karşıladı. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten bu borsa çıldırmış, sürekli para dağıtıyor. Bunun ödeme kanıtlarını da paylaşmak elimden geldiği kadar Telegram duyuru kanalında zaten her ödeme geldiğinde Telegram duyuru kanalından paylaşıyorum ödeme kanıtlarında. Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka dediğim gibi Global Top 10 yarışmamızda da oylarınızı bekliyorum. Oy linkini videomun açıklamalar kısmında belirtmiş olacağım. Oyunuzu kullanıp bir kripto, ByClose ve Kriptos hocamıza oylarınızı verip bizlere destek olabilir. Bir Türk yayıncı olarak da bizleri global yayıncılar listesinde en üst seviyede görmeyi herkes Türk yayıncıların olmasını ister. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bol kazançlı günler diliyorum.